Kötü düşünceleri nasıl durdurabilirsin? Durdurmak istiyorsan durdurma. Evet, durdurursan tekrar gelirler. Onlar için inkarın kendisi bir davettir ve baskılama yoluyla onların gücünü azaltmaz, artırırsın. Baskılama ile onları derine, yani zihnin katmanlarına itersin. Ayrıca onlara kötü deme. Çünkü kötü diyerek düşmanlık oluşturur ve onlarla savaşa girişirsin. Kendi içinde kendinle savaşa girmek gerginliğe sebep olur ve böylece bir uyuşmazlık seni e, zayıflatabilecek e, ve gereksiz bir enerji harcamana sebep olacaktır. Savaş kesinlikle kazanılmaz, kaybedilir. Peki ne yapmalısın? Anlaşılması gereken iki şey. İyi veya kötü bir şey olmadığı, sadece duygular var. Onları değerlendirmeye çalışma. Çünkü ancak o zaman kayıtsızlık mümkün olur. İkincisi, onları izlemek, durdurmak değil. Yapan olma, tanık ol. Gerginlikten ancak böyle kurtulabilirsin. Üçüncüsü, olan olur. Değiştirmeye çalışma. Kabul etmelisin. Var olan her şeyin hayatın neydir? Getirisidir. Yani ona karışmamak daha iyidir. Karışırsan huzurunu kaybedersin ve bu durumda dönüşüm asla mümkün olmaz. Tümden kabulleniş kendini ortadan almışsın demektir ve sen kenara çekilip çekilmez devrim gerçekleşir. Kötü olarak adlandırdığın düşüncelerin kökü senin egonda yatıyor. Ego oradaysa onlar da oradadır. Ego gittiği anda onlar da yok olur. Sen kenara çekilir çekilmez her şey gider. Pek çok hayatında ortaya kaldırmaya çalışıp başaramadığın her şey gider. Çünkü onların kökü hep senin içinde saklıydı. Derin düşünceye dalmış gibisin. Düşünme. Kenara çekil. Sadece kenara çekil ve seyret ve her şeyin değiştiğini gör. Kör bir insanın tekrar görmeye başlaması, karanlıkta aniden bir ateş yanması gibi. Sadece kenara çekil.